Şu anda Fenerbahçe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin ev sahipliğinde birlikte düzenlediğimiz 2. Afet ve Acil Durum Eczacılık Durumlarda Eczacılık Hizmetleri Sempozyumunda bulunmaktayız.
Ülkemizde ve dünyada yaşanan iklim krizleri sonucunda gelişen sel, yangın gibi afetler, ülkemizde yaşanan 6 Şubat depremleri özellikle eczacılık mesleğinin yeterliliğinin ve yetkinlik çerçevesinin oluşturulması gerektiğini karşımıza çıkardı.
Afet öncesi olan süreçte konuyla ilgili düzenlenen sempozyum, kongre ve eğitimler yaşananlardan ders çıkartmak açısından da son derece önemli.
6 Şubat'ta öncelikli olarak depremi yaşayan bölgelere ilaç ve tıbbi malzeme konusunda afet yönetimi ile ve ilaç tedarik zincirini kuran Türk Eczacılar Birliği Gezici Tır Eczanesini sağlayan, bölgelerdeki ilaç ve tıbbi malzemelerin tedarikinin sağlanmasında adına ülkemizin farklı bölgelerinde hizmet sunan eczacılarımıza afet yardım kampanyasını başlatan Türk Eczacılar Birliği'ne öncelikle teşekkür etmek istiyorum.